Merhaba arkadaşlar, Hülya'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem, lezzetli, bir o kadar da görüntüsü de şahane patlıcan kızartma tarifi vereceğim. Bu tarifle patlıcan yemeyen kalmayacak. Umarım beğenirsiniz. Biz çok beğenerek yiyoruz. Şimdi size malzemelerimi gösteriyorum. dört adet patlıcanım var. Kızartmak için kullanacağım üç yumurtam ve mısır unum var. Yumurtamı karıştırmak için tuzum var. Ee, ve üzeri içinde yoğurdum var. Dilerseniz sarımsak da kullanabilirsiniz yanına. Şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle patlıcanlarımızı şöyle soyuyorum. Çok fazla kabuklarını soymuyorum. Şöyle şerit halinde soyacağım. Soyduktan sonra şöyle dörde bölüyorum. Baş kısımlarını kesmiyoruz. Evet, şeklimiz bu. Gördüğünüz gibi. Hemen diğer patlıcanlarıma da geçiyorum. Bütün patlıcanlarımı aynı şekilde dört adet patlıcanım var. Tabii siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Ben şu an e, dört adet patlıcanla yapıyorum. Aynı şekilde kesiyorum. Kenarıya aldım. Son patlıcanımı da kesiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım hazır. Şimdi kaynatmış olduğum suyun içine atacağım. Kaynayan suyumun içine bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettikten sonra patlıcanlarımı atıyorum. Patlıcanlarım yumuşayana kadar haşlayacağım. Evet arkadaşlar, güzelce yumuşayana kadar şöyle çevire çevire güzelce her tarafının yumuşamasını sağlıyorum. Sonra kızartmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, iyice yumuşayan patlıcanlarımı şimdi kabıma alıyorum güzelce. Ee, soğuması ve suyunun süzülmesi için bekleteceğim.
Evet arkadaşlar, patlıcanlarım soğudu, suyunu çekti. üç adet yumurtamı kırdım. İçine bir çay kaşığı kadar tuzumu ekleyip karıştırdım. Şimdi patlıcanlarımı ilk önce yumurtaya buluyorum. Ardından mısır ununa buluyorum güzelce. Şöyle gördüğünüz gibi kenarıya alıyorum. Diğer patlıcanlarımı da aynı şekilde yumurtaya buluyorum. Mısır ununa buluyorum. Tabii patlıcanlarınız küçükse yumurta sayılarınızı azaltabilirsiniz. Ya da büyükse çoğaltabilirsiniz. Balık görünümünde enfes, lezzetli bir kızartma. Evet arkadaşlar, tavama yağımı koydum. Kızgın yağın içine una buladığımız patlıcanlarımızı koyuyoruz. Diğer tarafını da güzelce kızartıyoruz çevirip. Evet arkadaşlar, kızaran patlıcanlarımı servis tabağıma aldım. Üzerine yoğurdumu ilave ediyorum. Dilerseniz sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Sarımsak da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım hazır gördüğünüz gibi. Görünümü de balığa benziyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.